Sevgili seyirciler, yeni bir 5N1K'ya hoş geldiniz. 5N1K'da bugün önemli, depremle ilgili önemli konuların nabzını tutacağız. Dün Türkiye'nin deprem yardımında, Türkiye'nin ortaklaşa yaptığı deprem yardımında belki de uzun süredir Fısıltı Gazetesi'nde konuşulan bir konuyu ilk kez gündeme getirdim ve dedim ki gazeteci olarak deprem vergilerinin nereye harcandığını da sormak bizim görevimiz. Benim bu çağrıma bugün Maliye Bakanı'ndan cevap geldi ve deprem vergilerinin nerede kullanıldığını anlattı. Bu konuya değineceğiz. Bir uzmanla beraber Zeki Gündüz Dünya Gazetesi'nden yanımızda olacak. Zeki Bey'le bu konuyu konuşacağız. Nasıl deprem yardımları duble yol oldu? Bunun cevabını arayacağız. Şimdi gelelim ne oldu bizim deprem vergilerine? 1999 yılında deprem vergileri toplandı. Birkaç gündür biliyorsunuz Türkiye'nin dört bir tarafında başarılı yardım kampanyaları düzenleniyor. Samanyolu'nun yaptığı kampanyada 65 milyon lira toplanmıştı. Dün akşam belki de dünya tarihinde ilk bütün televizyon kanallarının bir araya gelip yaptığı yardım kampanyasında 60 milyon lira toplandı. Oysa deprem vergilerinden toplanan rakam neresinden baksanız milyarlarla ifade ediliyor. Peki deprem için toplanan bu paralar deprem için harcandı mı? Dün ortak yayında bu soruyu gündeme getirmiştim. Biz gazetecilerin bu soruyu da sorması gerekiyor. Bunun da hesabını sorması gerekiyor. Bunun da peşine düşmesi gerekiyor. Bunu da kamuoyuna yapması gerekiyor demiştim. Cevap bugün Mehmet Şimşek'ten geldi. Maliye Bakanı bir basın toplantısı yaptı ve sosyal medyada çok da konuşulan, medyada kendine pek yer bulamayan bu soruya cevap verdi.
AK Parti iktidara geldi de işte bu geçici vergiler vardı. Bu vergileri biz temelli hale getirdik yaklaşımını ben doğru bulmuyorum. Ülkemizin herhangi bir yerinde bir afet olması halinde devlet bütün imkanlarıyla devreye geçiyor. Bu vergiler bizim sağlığımıza gidiyor. 44 milyar liralık bir sağlık harcamamız var. Duble yollara gidiyor, demir yollarına gidiyor, hava yollarına gidiyor, çiftçimize gidiyor. Yani eğitime gidiyor. Şu vergiyi şuradan almıştık da sadece şuraya kullanalım yaklaşımı zaten geçmişte de yoktu.
Evet, Mehmet Şimşek'in açıklaması bu oldu. Çok konuşuluyor. Acaba bir yandan biz vergi sistemini aslında konuşmaya başladık. Yapılan doğru mu yanlış mı? Ne yapılmalı diye. Zeki Gündüz, Dünya Gazetesi yazarı. Zeki Bey, ne oldu? Bize bir anlatır mısınız? Vergi, bu geçici vergi neydi? Hiç bilmeyenler için neden konulmuştu? Ne zaman kaldırıldı?
Efendim, 1999 depreminin hemen ertesinde 26 Kasım 1999'da 4481 sayılı bir kanun çıkarıldı. Bu kanunun temel amacı 17 Ağustos depreminin yaralarını sarmak amacıyla bir defalık getirildiği şeklinde ifade edildi. Ayrıca ekonomik istikrar programının devamının sağlanmasının da amaçlandığı kanunun gerekçesinde belirtildi. Kanunun uygulandığı dönem ve o dönemdeki getirileri de ben hemen ilk etapta bu çerçevede paylaşmak istiyorum.
Evet.
Bu kanunla beraber gelir vergisi, kurumlar vergisi, ek gelir vergisi, kurumlar vergisi alındı. Beyanların üzerinden %5 ilave vergi alındı. Bu gelir ve kurumlar vergisi mükelleflerinin beyannameye tabi olanların tamamının üzerinden alındı. Ayrıca belli bir tutarın üzerinde ücret beyan eden gelir vergisi, ücret geliri elde eden gelir vergisi mükelleflerinden de alındı. Bunlar bir kerelik alındı. Onun dışında motorlu taşıtlar vergisi bir kere daha alındı o dönemde, bir kerelik.
99'dan bahsediyoruz.
Evet, 99'da bu kanunla beraber bir kez daha bütün vatandaşlar motorlu taşıt vergisi ödediler.
Evet.
Emlak vergilerini bir kez daha ödediler. Bunlar evet, 4481 sayılı kanun çerçevesinde, bahsettiğim kanun çerçevesinde deprem sonrası çıkan ve amacını az önce izah ettiğim kanun çerçevesinde birer kerelik emlak vergilerimizi bir daha ödedik, motorlu taşıt vergilerimizi bir daha ödedik, gelir ve kurumlar vergisi beyanlarımızın üzerinden ek vergi ödedik.
Bunlar hep 99'da oluyor. Evet.
Gerçekten de bunlar birer kez de kaldı. Bunun dışında bu kanunla ayrıca faiz vergisi diye nitelendirilebilecek bir başka vergi alındı. Belirli bir dönem itibariyle devlet tahvilleri, hazine bonoları üzerinden faiz geliri elde edenlerden vadelerine göre farklı oranlar uygulayarak bir kerelik faiz vergisi alındı. O da bir kerede kaldı.
Yine 99'da oluyor bu.
Ama evet, bu 99 yılında çıkan kanun çerçevesinde, evet.
Evet.
Ama bu kanunun iki farklı icat ettiği ya da bu kanunla yürürlüğe giren iki vergi vardı ki onlar bir kere de kalmadı. Onların bir tanesi özel iletişim vergisiydi, bir tanesi de özel işlem vergisiydi. Özel iletişim vergisi haberleşme üzerinden genel olarak mobil telefonlar üzerinden alındı, alınmaya başlandı.
Yani cep telefonlarında şu anda ne kadar hala biliyor musunuz oranını?
Oranlarını şu an ezbere bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim.
Evet.
Telefon faturalarının yarısına yakını vergilerden oluşuyor. Belki daha fazlası kabaca vergilerden oluşuyor.
Ama biz geçen gün yine bu güncellendi ya vergiler, o zaman yaptık.
Evet.
Özel iletişim vergisi yanlış hatırlamıyorsam %10 civarı olabilir gibi.
Toplam vergilerden bahsediyorum. Sadece aslında burada bir başka, ben şu rakamları isterseniz bir paylaşayım.
Peki, buyurun.
Bu konu çok önemli. Hakikaten güzel bir noktaya parmak bastınız. Onunla bağlamaya çalışacağım. Özel iletişim vergisi ve özel işlem vergisi bu dönemde yaratılan, yani 4481 sayılı kanun çerçevesinde yaratılan en verimli vergiler oldu. Bu kanunlar bu iki vergi açısından 2002 sonuna kadar uygulandı. Ama baktılar ki hakikaten önemli getiriler var devlet idaresinde olanlar, bir yıl daha bunların uzattılar süresini.
Yani 2000'de mi geldik şimdi?
2003 yılının sonuna kadar. Yani 99 yılından 2003 yılının sonuna kadar özel iletişim vergisi ve özel işlem vergisi bu 4481 sayılı kanun çerçevesinde ve o kanun 99 yılında evet, sonrasında 2002 yılında biliyorsunuz iktidar değişikliği oldu.
2003 yılının sonuna kadar. Ecevit hükümeti var değil mi o dönem? Evet.
2002 yılından sonra yapılan değişiklik yanlış hatırlayabilirim ama AK Parti hükümetleri döneminde oldu. Bir yıllık uzatma o dönemde oldu diye hatırlıyorum.
Evet.
Ama tarihler yanımda yok. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama esas mesele sonrasında oldu.
Evet.
Çünkü bu kanunun uygulaması 2003 sonu itibariyle uzatılmış şekliyle de bitti. Bittiği zaman da bir bakıldı, bu kanundan 7,7 milyar lira toplanmış. Ama bu kanunun biraz içine bakıldığı zaman şu görüldü. Özel iletişim vergisi diye deprem döneminde icat edilen vergi 3 milyar bugünkü parayla 290 milyonluk bir getiri sağlamış. Özel işlem vergileri de 1,7 milyarlık bir getiri sağlamış. Çarpıcılık şurada. Bu dönem mobil iletişimin çok hızlı geliştiği bir dönem. İlk başta, ilk konulduğu yıl özel iletişim vergisinden 5.000 lira bugünkü parayla gibi bir para toplanmışken son yıl bugünkü parayla 1,4 milyar lira toplanmış.
Son yıl derken bu yıl.
Yok yok, 2003 yılında.
2003 yılında pardon.
Onun üzerine işte bu vergilerden devlet vazgeçememiş ve geçici ya da deprem nedeniyle getirilen bu vergilerden özel iletişim vergisi özellikle bir başka kanunla sürekli hale, kalıcı hale getirilmiş. Bu noktada belki tartışmalarda bu düzeltmeyi de yapmak gerekiyor. Yani 2004 yılında itibaren hayatımıza giren özel iletişim vergisi deprem döneminde keşfedilen bir vergi ama verimi nedeniyle devlet tarafından işte vazgeçilemez hale gelip 2004 sonrasında da hayatımızda her ay ödediğimiz cep telefonlarının faturasında görmeye artık alışık olduğumuz bir vergi haline geldi. Şimdi tam bu noktada sizin sorunuzla bağlantı kurmak istiyorum.
Evet.
Şimdi Vergi sisteminde şu anda en fazla tartışılan, teoride en fazla tartışılan konulardan bir tanesi sizin de bildiğinizi düşündüğüm doğrudan dolaylı vergiler tartışmasıdır.
Evet.
Bunlar dolaylı vergilerin en önemli rakamları. İstanbul SMM Odası'nın bu deprem vergileriyle ilgili olarak yaptığı 2009 yılında yayınladığı bir rapor vardı. O raporda 2009 sonu itibariyle bu özel iletişim vergisi dahil, bu 7.7 dahil 27.2 milyar lira toplandığını hesaplamış arkadaşlar. Bugünkü tartışmalara baktığımızda bu rakam 46-48 milyar diye tahmin ediliyor. Ne kadar doğrudur son rakamlar bilmiyorum.
Yani şu anda bu vergilerden, 99 sonrasında konulan vergilerden tahmini olarak 46 milyar Türk lirası civarında bir paranın toplanmış olması gerekir diyorsun.
Evet. 7-7'yi çıkarsak, hani ilk kanunu çıkarsak sonrasında diyelim 40 milyar toplanmış gibi gözüküyor.
Evet. Evet.
7.7 milyar lira da o kanun ilk kanun döneminde toplanmış. Ama dediğim gibi tekrarlayayım, 2003 sonuna kadar ilk kanun çerçevesinde toplanmış bu vergiler 2003'ten sonra yeni bir kanunla toplanmış.
Evet. Peki bir şey merak ediyorum. Evet, kanun değişiyor orada, sürekli hale getiriyor.
Evet.
Aslında o konuya geliyoruz.
Hı hı.
Mesela bugün Sayın Şimşek diyor ki ya o vergiler ne oldu işte, başka felaketlere gitti, sağlık masraflarına devlet dediğiniz vergi alır ve bunlar da kullanır.
Hı hı.
Yani illa oradan aldığını orada kullanacak diye bir şey yok dedi. Yok mu gerçekten? Yani deprem vergisinden toplanan para deprem için mi kullanılır?
Efendim, bütçe mantığı içerisinde, bütçe kanunu ve bütçe prensipleri içerisinde düşünüldüğünde bütçeye giren tüm gelirler devlet gelirleridir ve devlet gelirleri de yıllık olarak düzenlenen bütçe kanunlarıyla harcanır. Teknik olarak Sayın Bakan'ın söylediği sonuna kadar doğrudur. Ancak bu noktada başka şeyler gündeme gelir. Aslında bu sorunuzla bugünkü tartışmalar, dünkü tartışmalar bir başka konudan neşet ediyor. O da yerindelik denetimi. Tamam, bütçe kanunlarıyla devlet gelirlerini harcar, kanuna göre harcar da bir, ne kadar yerinde harcar? İşte bugünkü yerindelik sorusunun en net cevabını işte 1 milyonluk ne yazık ki insanı etkileyecek bir sorunla, bir sonuçla gördük. Orada kamu binaları hasar gördü. İşte bir sürü belki yıkılacağı gözle bile tespit edilen ya da az önceki uzman arkadaşımızın raporlarıyla gündemlere getirilen konularda harcama yapılması gerekirken, bir şeyler yapılması gerekirken demek ki oralara harcanmamış kuşkusu var hepimizde. Onu sorguluyoruz. Niye başka yerlere harcandı da deprem gibi zaten geleceği bugünden belli bir konuda gerekli adımlar atılmadı, harcamalar yapılmadı.
Onu sorguluyoruz aslında. Bu çok yerinde ve doğru bir soru. Hele de bizler İstanbul'da oturanlar için her an depremi ensesinde hissedenler için de önemli. 1 milyonluk bir şehirde biz bunu yaşadıysak 14 milyonluk bir şehirde bu neler yaşarız, nasıl bir sonuçta karşı karşıyayız, geliriz korkusu aslında bu soruları, bu sorguyu da bizlere yaptırıyor ve çok yerinde yaptırıyor. Yalnız benim ricam bu sorgulamalar bu tür dönemlerle sınırlı olmamalı, sürekli olmalı, sürekli takip edilmeli ki hakikaten kamu denetiminin özellikle sivil ayağı çalışsın. Teknik olarak Sayın Bakan'ın dediği doğrudur. Hakikaten devlet bütçesine giren, hazinesine giren şeyi kanun çerçevesinde istediği gibi, daha doğrusu bütçe kanununun izin verdiği ölçüde harcar. Ancak bu harcama ne kadar yerindedir'in denetimini bir şekilde bizlerin de sorma hakkı var. Onu soruyoruz. 14 milyonluk şehir için mutlaka bir şeyler yapılması gerekiyor. 77 milyonluk işte Türkiye için bu yerindelik harcamalarının denetiminin yapılması gerekiyor.
Peki bunu denetleyen kimdir?
Yetmiyor. Efendim, bütçe denetimi birkaç yoldan yapılır. Bir tanesi bir kere kanunlaşma süreci içerisinde. Mecliste kanunla kabul edilir bütçe ve o kanunlaşma süreci içerisinde yapılır. Bu mevcut yapı ne yazık ki bütçenin sağlıklı denetimine el vermiyor. Çünkü herhangi bir kanunun kabulünde olduğu gibi bir şekilde siyasi irade nerede tecelli ederse bütün bütçe kalemlerinin harcamasını istediği gibi belirleyebiliyor. Ve muhalefetin ya da işte herhangi bir şekilde karşı çıkanların da yeterli gücü yoksa kim kanun koyma iradesine sahipse bütçede harcama yerlerini o belirliyor. Dolayısıyla kanunlaşma sürecinde bence yeterli bir denetim yapılamıyor. Diğer denetim harcama yapıldıktan sonra işte gene kesin hesap denilen bir teknik çerçevede o yıl bittikten sonra o hesapların üzerinden kanunla gene denetim yapılıyor. Orada da gene oy hesabıyla bir denetim yapıldığı için ona da ben denetim ne yazık ki o yönüyle diyemiyorum. Sayıştay harcamaları denetliyor ama Sayıştay'ın da bir sürü raporu var. O raporda da yeterince denetlenemediğini, özellikle verimsizlik yerinde kullanmama yönüyle birçok eleştirileri Sayıştay'ın da raporlarıyla ortaya koyduğunu geçmiş yıllarda bütün kamuoyu yakından biliyor. Dolayısıyla aslında denetimle ilgili verimlilik, yerindelik denetimiyle ilgili bir sorun var. Bu dün Sayın Başbakan'ın yaptığı açıklamalar son derece yerinde ve önemli. İnşallah bu bununla sınırlı kalmaz, sonuna kadar takipçisi olur. Çünkü bir siyasi irade için bu tür şeyleri yapabilmek çok zor. Çünkü oy ve 4 senenin sonunda birilerinin size oy vererek iktidara getirmesi hep bir baskı yaratır siyasiler üzerinde ve o yüzden de hep ister istemez mavi boncuk dağıtma ya da işte oy hesabı yapma ön plana çıkıyor olduğu için bu tür denetimler yapılmaz.
Evet.
Yıllar yılı işte gecekondu
Şimdi mesela bazı izleyicilerimiz diyor ki işte deprem vergisi sağlığa kullanıldıysa sağlık için toplanan vergi neye kullanıldı? Yani bazı şeylerin işte biz taşıt vergisi veriyoruz. O duble yola niye şey oldu? Şimdi kafalarda şöyle bir şey var hani ya buradan geldiyse bu niye buraya kullanılmıyor? Buraya kullanıldıysa orada vergiyi ne yaptınız? Yani böyle bir isimleştirmek mi? Belki ilk çıktığında böyle bir şeyin olması mı rahatsız ediyor insanları?
O belki yanıltıyor. Yani bütçe sisteminde tahsisli gelir yoktur genel bütçede. Fonlarda o vardı eskiden ama fonların hepsi kaldırıldı. Fon döneminde belirli bir amaç için o fon toplanır ve sadece o amaç için harcanabilirdi. Ama genel bütçe mantığı içerisinde gelir hangi adla toplanırsa toplansın tek bir havuza gider ve bütçe kanunu çerçevesinde harcanır. Şimdi burada bazı şeyleri de ben ekonomist değilim ama hatırlatmakta fayda var. Şimdi Türkiye uzun yıllar bu istikrar programları çerçevesinde IMF gözetiminde belirli bir teknik deyime odaklandı. Faiz dışı fazla.
Evet.
Faiz dışı fazlanın çok basit anlatımla anlamı şuydu. Devlet borç alıyor, borçla faiz ödüyor. Faizi öderken elde ettiği gelir faizi bile ödemeye yetmiyordu.
Evet.
Baskıyla ya da istikrar programları çerçevesinde hükümetler kendilerini bir şekilde disipline sokarak gelirleri artırma ya da işte faiz giderlerini olabildiğince düşürerek bir miktar faizin üstünde gelir elde etmeye çalıştılar. Yani böylesi bir dönemden geçti Türkiye. Veya halen de aslında borçlar ve borçların faizleri bizim bütçelerimiz üzerinde oldukça önemli kalemlerdir. Şimdi böyle bir yapıyla birlikte düşünüldüğü zaman zaten ne gelir elde etseniz olduğu gibi faize, borca gidiyor ve borçla sürdürülen bir ekonomiydi.
Evet. Ama şu anda öyle bir şey yok artık. Son olarak onu sorayım yani.
Şu anda çok şükür demek lazım hepimiz için.
Evet.
Özellikle dünyadaki kriz ve krizin etkileri dikkate alındığında bütçe rakamları çok daha sağlıklı. Genel ekonomi en azından şu an itibariyle çok şükür herhangi bir sağlıksızlık işareti vermiyor. Hepimiz umutla bakıyoruz geleceğe. Bu güçle devlet bu tür ihtiyaçların üstesinden inşallah gelir kalkar.
Peki.
Bir noktayı ben özellikle paylaşmak istiyorum.
Son olarak onu alayım.
Beni en çok rahatsız eden nokta 50 bin meselesi oldu.
Ya 1 milyonluk bir şehir etkilendi ve herkese diyoruz ki dışarıda geceleyin, binalara girmeyin. Ancak anlıyoruz ki bir planlama eksikliği var. Bütün Türkiye'nin Kızılay'daki çadır stoğu 50 binle sınırlı. Yani tüm çadırlar oraya gönderildiğinde halen birçok insan kendi imkanlarıyla derme çatma.
Evet.
Demek ki buralarda eksiğimiz var. Hep planlama, organizasyon, bunların dağıtımı konusunda eksiğimiz var. En başta yatırım belki, bütçeden harcanması gereken para belki bu tür konulara olmalı.
Evet.
Çok teşekkür ederim bana fırsatı verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.